Merhaba arkadaşlar, yeni Clash Royale videoma hoş geldiniz. Bugün bir versus bir modunda bu roket döngüsü destesiyle oynayacağım. Evrimi Tesla, Tesla bedava dağıtıldı. Şuradan ana ekrandan şuraya girerek alabilirsiniz. Taş biriktirmenize gerek yok. Oraya girer girmez bütün evrim parçalarını veriyor. Bu deste Evrim Tesla'nın en çok kullanıldığı destelerden bir tanesi. O yüzden bu desteği seçtim. İlk maçımıza geçelim. Seaman geldi karşımıza. Hemen madenciyle başlayacağım. Bu desteği oynayanlar genelde öyle yapıyor. Bir şövalye bırakalım. Kuleyi görmediler değil mi? Görmediler, tamam. Ya ben bait görmekten sıkıldım ama ya. İskeletler bırakalım. Evrimini döndürelim. Lan yarasalardan biri vuracak da. Bir buz ruhu bırakalım. Oynamayacağım mı? Soldan bir büyücü. Tesla'nın bizim için çok bir anlamı yok. Bir madenci bırakabiliriz. Cellatı var. Aslında cellat oradayken roketi bıraksam mı ya? Bıraktım roketi. En azından ne atak yapacaksa yapamasın. Güzel, şu an güzel bir güzel bir şekilde öndeyiz. Şöyle bir de tomruk bırakalım oraya. Ulan bir tanesi kaldı orada ya. Bir buz ruhu. Tamam, balon patlamayacak. Patlama hasarı da almayacağız. Güzel. Ama bir dahakine buz ruhunu, buz ruhunu diyorum. Buz büyücüsünü elimize tutmamız lazım. Yoksa balonla sıkıntı yaratabilir. Oduncu balon oynamıyor galiba. Hiç oduncu atmadı. Bu sefer madenci şöyle atacağım diyecektim ki yarasaları attı. Tahmin edip de mi attı acaba? Olsun, yine iki kere vurduk. Şöyle önden iskeletler. Yoksa yarasaların bir tanesi gelip vuruyor. Arkadan bir şövalye bırakalım. Ya şövalye bırakır bırakmaz da gelme be kardeşim ya. Geldiğinde iki gözümün çiçeği. Tesla bırakacağım. Balona roket atabiliriz aslında ya. Tamam. Şöyle bir roket. Yoksa bizim canın... Allah kahretsin. Hiç hoş olmadı bu ya. Şövalye. Ben nasıl kaçırdım lan onu? Bir buz ruhu. Çok kötü sıçtım. Bir tane daha mı vuracak? Buz büyücüsü. Of of. İşte roket oynamayınca keşke videodan önce birkaç maç girseydim. Buz büyücüsü bırakacağım. Bir de şövalye şöyle. Şuraya bir tomruk atalım. Tomruk git artık lütfen. Tamam. Herhalde orayı savunuruz ya. Bir tane buz ruhu atsak. Bir buz büyücüsü daha. Tamam balon. Keşke oraya o kadar eksi harcamasaydım.
Madenci bırakalım. Zaten balon gelse de bir tane vururdu. Niye öyle bir iksir harcadım ki ben? Şimdi bakın onun önüne balon atacak. Ve biz çok zorlanacağız. Evet. Şöyle bir şövalye atalım. Şuna direkt rokete basacağım. Bu sefer umarım düzgün basmışımdır. Tamam. En azından bu sefer düzgün atmışız. Şuraya bir tomruk. Burayı savunuyorum savunuyorum da sağ kulesini nasıl alacağız onu bilmiyorum. üç x'te güzel bir roket döngüsünü alırız. Umarım. Destesi bize göre ağır çünkü. Şöyle bir şövalye bıraktım. Balon gelecek yine. Bir Tesla. Umarım şeyi ittiremez balonu. Tamam, güzel. Bir madenci de bırakacağım oraya. Bir şövalye daha. Ama balon buz büyücüsü ölmezse vuramaz. Tamam, ölmedi. Ya şimdilik iyi gibiyim de korkudan atak yapamıyorum ki. Bir roket bırakalım ya. üç x de geliyor. Arkadan bir buz büyücüsü. Tesla çabuk yetiş. Tesla. Şöyle bir tomruk da bıraksam. Buzcu. Sana muhtacım buzcu. Şöyle bir şövalye. Cellat vurmasın lütfen. Adam şeyle bitirecek bu arada. Arkasına hemen bir roket. Risk almak zorundayım yoksa hiçbir şey yapamayacağım. Ve buz büyücüsü bırakalım. Şöyle gel. Bir buz ruhu, bir şövalye, bir madenci. Evet, maç bu-, burada bitti. Yani iyi direndim ama yapacak bir şey yok. Onun ölüm hasar aramıyor değil mi bu arada? Tamam, alamıyormuş. Hemen bir roket atalım bunun üstüne. Şöyle bir şövalye. Yakına bir Tesla. Ama o balon dönmeyecek değil mi? Aha döndü lan. Hadi lan. Ama adam... Ya ilk başta o roketi kaçırmasaydım çok rahat alırdım bu adamı da. Yapacak bir şey yok. Alışacağız. Kraken geldi karşımıza. Biz de bol şans diyelim. Buzru'yla başlayalım. Ne gülüyorsun lan? Daha bir şey olmadı. Bir Tesla. Madenci atacaktım ama önce davrandı. Madenci nerf yiyormuş bu arada. Hoş olmadı. Madenci bırakalım sağdan. Refleksleri de hızlı. Biz de arkadan bir şövalye bırakalım.
Adamın birincisi döndü mü acaba? Şu an dönmek üzere bence. Ya fişekçi. Şöyle bir Tesla bırakalım. Sonra bir buz büyücüsü. Fişekçi kuleye de vuruyorsun değil mi utanmadan? Bak o bir de geri kaçtı. Onları da öldürecek. Tamam bir madenci bırakalım. İksir harcasın bari. Buz büyücüsü hadi artık. Heh. Tamam buz büyücüsünü tanklamış olduk en azından. E iksirim mi kalmadı? İksirin olması lazım aslında. Ne oldu? Maçı mı saldın? Ne yaptın? Salma be. Şu kadar öne geçtim maç bitsin var böyle. Direkt salınca ben video koyamıyorum. Hoş olmuyor. Buz ruhu bırakalım. Arkadan bir şövalye. Ya kardeşim ne oldu da saldın ki şimdi yani? Lan bu desteğe de üç taş atılmıyor ki. Arkadaşlar ben bu arkadaşı bir üç taş çekip geliyorum. Evet üç taşımızı da çektik. Sıradaki rakibimize geçelim. Angel geldi karşımıza. İskeletlerle başlayalım. Ne oluyor şimdi? Bu yeni moda mı? Madenci atıp arkasına çer çöp at. Kuleyi görme. Kuleyi görme ama bak. Bir buz ruhu bırakalım. Yani bina bizim için önemli değil. Zaten madenci roketle vurmaya çalışacağız. Arkadan bir buz büyücüsü bırakalım. Bir iskeletler. Şövalyemiz tekrar döndü. Yani bu hoş olmadı tabii. Alev topunun olması. Bir buz ruhu bırakalım. Bizim şövalyenin canı çok kalsın. Bu sefer şöyle atacağım madenci arkaya doğru. Ya şu dartın nerf yiyecek olmasına o kadar sevindim ki. Tamam öyle atman çok iyi oldu. Şöyle buz büyücüsü bırakalım diyeceğim de alev topu atacak. Atmadı. Tamam şunun önüne bir şövalye koyalım. İksir harcamak zorunda kalsın. iki x'te ben bunu roketle alırım diye düşünüyorum. Şöyle buz ruhu. Bu da bir şey değil mi? Ben bir Tesla bırakacağım ya. Allah belanı versin senin. Tomruk bırakalım. Yani Mega Şövalye bir, Fişekçi iki, Dart üç benim gözümde. Kullanırken güzel. Ama rakipteyken çıldırtıyor. Şövalye bırakalım.
Aha. Gel gel. Evrimli isketlerimi unuttun illa. Gel. Yok kurtarmaz ki o seni. Onlar oraya kuleye bile gider bak. Aha bir tanesi kaldı. Hadi madenci. Çoğalın lan. Aha çoğaldılar. Vallahi çoğaldılar. Rokete gerek kalmadı mı? Ulan Dart'ı da öldürseniz ne güzel olurdu be. Hala çoğalıyorlar lan aslanlarım benim. Şuraya bir roket atalım. Rokete gerek bile kalmadı. Çok iyiydi be. Ulan bir evrimli iskelete bak. Yok yok hiç öyle şeyler deneme. Sen şöyle öl. O evrimli iskeletlerin emeğinin karşılığını veririm ben. Sana bu maçı vermem. Hiç heveslenme. Şöyle bir de Tesla bırakacağım. Ulan evrimli iskeletlere bak. Evrimli Dart'ı Mart'ı öldürdüler de geldiler ha. Oraya bir şeyler daha attı yine ölmediler. Çok güzel açıyla çoğaldılar. Aslanlarım benim bak hala övesim geliyor. Bir şövalye. E ne yapacaksın öyle? Bir madenci bırakalım. Şöyle bir roket. Lan roket dart'a şey aman. Şu boss haritaya denk gelir diye attım da gelmedi. Turtle geldi karşımıza. Artık gerçekten X A görmek istemiyorum. Rica ediyorum X A gelmesin. Madenciyle başlayalım. Oh ve şöyle madenci oynayın ya. Etiketleri tutamadık diyecektim de. Büyücüye bir roket atalım ya. beş altı x hem de kulesine vurmuş olacağız. Hem de atak yapamayacak. Bir Tesla. Umarım depremi yoktur. Onlar gelip vuracak değil mi? Hem de sağlam vururlar ha. Oo, şöyle bir şövalye. Sol taraf daha tehlikeli. Yani hoş olmadı. Güzel bir başlangıç yapamadık. Umarım büyücüsü evrimli değildir. Evrimli ise zaten komple ee, zorlanacağız. Peki kardeşim. Tamam, sağ taraftan saydığım için sol tarafı ellemeyeceğim. Vursun. Bunun nerf yemesi iyi oldu galiba. Çok vuruyormuş bu. Eşitlemiş olduk sağ sol en azından. Şöyle önden bir madenci bırakalım. Evrimli büyücü sıkıntı. Soldan bir buz büyücüsü. Şimdi şuna şövalye bırakalım. Ama o geri kaçacak, kule görmeyecek değil mi ondan sonra? Tamam, gördük, güzel.
Bence bir roket atabilirim. Zaten şunu atmasının hiçbir anlamı yok bu arada tanksız. Tomruğu bıraktım. Sonra Tesla'yı bıraktım. Bir de evrimli iskeletler orayı çözer. Lan şu madenci de görür müsünüz? Görün lan madenciyi, çok iyi. Şimdi hemen bir madenci atacağım. Şu evrimli iskeletler belki iş yapar. Bir buz ruhu. Saldın mı lan? Aha! Aha! İskelet gitti. Adamsın lan. Sen var ya. Şövalye. Çok iyi oldu bu be. Üç taş mı lan? Çoğalın lan. Çoğalın aslanlarım benim. Çoğalın. Adamsınız lan siz. Ulan üç taş çektik evrimli iskeletler sayesinde. Gerçi daha çekemedik de. Ulan şeyde dolmuş. Çektik çektik. Ulan adamın dibisiniz. Bir maç daha kurtardılar böyle hiç ummadığım anda. Adamsınız lan. Klasik video sonu küp açılışımızı yapalım. Bugün dört tane küp açacağım. Şu üstteki yıldızsızlardan başlayalım. Artık tek yıldıza isyan etmiyorum ya. Bunu üç yapamam. Olsun, iki de iyidir. Şu ikiliyi dört yapar mısın? Yaptı. Çok güzel. Ne vereceğim? Şeytan beni çağırıyor. Bak şu üçlüyü de beş yap. Mutlu ayrılalım. Yazık. Güzel. Güzel. Şoker kart güzeldir. Destemiz bu şekildeydi. Klasik roket döngüsü. Evrimli Tesla dağıtıldığı için bugün bu desteği oynamak istedim. Evrimli Tesla'dan önceden de kullanıyordum ben. Çok sevdiğim bir evrim. üç döngü olması kötü, zor dönüyor ama döndüğü zaman da hayat kurtarabiliyor. Benim, ben seviyorum, kullanıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.